Endişelenmeyin. üç nokta yedi sürümünde hesap güvenliği özelliklerini güncelledik. Artık bağlı hesap bilgilerini değiştirmeye yönelik tüm eylemler ilk olarak bir güvenlik kontrolü veya cep telefonu numaranıza ya da e-postanıza gönderilen bir kodla doğrulanmalıdır. Güvenlik doğrulaması başarısız olursa mevcut ortamınızın güvenli olmadığına dair bildirim alırsınız. Doğrulama işlemini bağlı bir cep telefonu numarası ya da e-posta adresi üzerinden tamamlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hesabınıza bir e-posta adresi ya da cep telefonu numarası bağlamak onu korumanıza yardımcı olur ve düzenli kullandığınız cihazdan güvenlik doğrulamasını tamamlamanızı kolaylaştırır. Yanlış sosyal medya hesabını bağlarsanız endişelenmeyin. üç nokta yedi sürümünde gerçekleştirilen hesap güvenliği güncellemeleri sayesinde artık bir e-posta hesabı ya da cep telefonu numarası ile giriş yaptıktan sonra sosyal medya hesaplarının bağını kaldırabilirsiniz. Ayrıca yetkili giriş özelliği de artık yetki süresi belirlemenizi destekliyor ve dilediğiniz zaman yetkiyi kaldırabilmenizi sağlıyor.